Kontrolünü kaybettin.
O şey bizi öldürmeye çalışıyordu. Sanki sen kavgada öfkelenmiyorsun.
Öfkene hükmettiğinde bir silaha dönüşebilirsin. Onu kullanmalısın. Ama yapmadığın belli. Eğer...
Uzun zamandır hasta olmadım. Artık iyiyim.
Peki. Hadi o zaman.
Vurmamı mı istiyorsun?
Denemeni istiyorum.
Ah! Ne yapıyorsun?
Tekrar dene.
Neden yapıyorsun bunu?
Çok yavaşsın. Tekrar dene.
Kes şunu.
Zayıfsın tekrar. Tekrar.
Yeter artık!
Tekrar.
Ah!
Öfkelisin. İçinde kaybolabilirsin. Önümüzdeki yol çok zor. Ve sen Atreus, belli ki hazır değilsin.
O da neydi?
Sessiz ol.
Çık hadi! Artık saklanmanın yararı yok. Kim olduğunu biliyorum.
Ne oluyor? Onu tanıyor musun?
Daha da önemlisi ne olduğunu da biliyorum.
Evlat, yerin altına gir, hemen.
Ama oraya asla inme demiştin. Kim o?
Bilmiyorum.
Peki neden bahsediyor?
Bilmiyorum. İçeri gir.
Bilmek istediğimi söyle yeter. Kan dökülmesine gerek yok. Ah, dairesindir sanmıştım. Ama o kesinlikle sensin. Yurdundan uzaklardasın, değil mi?
Ne istiyorsun?
<gasps> Oh, bunun cevabını zaten biliyorsun.
Aradığın şey her neyse bende değil. Yoluna devam etmelisin.
<laughs> Ben de türünüz çok bilge olur sanmıştım. Bizden çok daha iyi, çok daha akıllı. Ama sen burada ormanda saklanıyorsun. Tıpkı bir korkak gibi.
Bu kavgayı istemezsin.
Oo, <laughs> İstediğime eminim.
Defol. Git. Evimden.
Gitmem için beni öldürmen gerekecek.
Seni uyardım.
Nihayet.
Beni dinlemedin.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Peki, benim sıram.